Büyük Türkiye'ye de övgüler yağdırdı.
Müslüman liderlerin buluştuğu İSEDAK zirvesinin ardından ülkesine dönmeden bir basın toplantısı düzenleyen İran Cumhurbaşkanı Mahmud Ahmedinejad önemli mesajlar verdi. Zirvede Müslüman ülkelerin aralarındaki ticarette kendi paralarını kullanmalarının önemini dile getiren Ahmedinejad, basın toplantısında da aynı konuya değindi ve Türkiye ile İran'ın aldığı bu karara Suriye ve Irak'ın hatta Rusya'nın da dahil olacağını söyledi.
اون جبهه متشکل از چند دولت که علاقه‌مندن بر همه جهان حاکم باشن،
Türkiye, İran ve Suriye arasındaki vizelerin de kaldırıldığını hatırlatan İran Cumhurbaşkanı, ekonomilerimizi birleştirirsek güçlü oluruz dedi.
تفرقه و درگیری و کینه ورزی است.
Türkiye, İran, Suriye inşallah Irak da bize katılacaktır. O adamlar ki bizi bölmek istiyorlardı.
البته اونها نتوانستن نظرشون رو به ملت ایران تحمیل کنن.
Onlara karşı iyi bir cevaptır. Bu hepimizin lehine olan bir durumdur. Ama bizim iktisadımız birbirinin yanında yer alırsa, el ele verirsek büyük bir ekonomiye sahip oluruz ve çok hızlı bir şekilde ilerleyebiliriz.
امیدواریم خودشون رو اصلاح بکنن، تغییرات واقعی اتفاق بیفته،
Bu bölgenin güvenliği açısından da önemlidir.
ما شاهد اعمال استانداردهای دوگانه نباشیم.
Dünyada yeni bir düzen kurulması gerektiğini dile getiren Ahmedinejad, İSEDAK'ın bu konuda önemli bir rol oynayabileceğini kaydetti. İran Cumhurbaşkanı, Türkiye'nin doğuya kaydığı eleştirilerini hatırlatan bir gazetecinin, Türkiye'nin İran'la işbirliği, Batı'yla müttefikliğini kaybetmesine yol açar mı sorusuna ise büyük bir devlet olan Türkiye'yi sınırlandırmak doğru değildir. Türkiye kendi çıkarları doğrultusunda nasıl uygun görürse, hangi ülkeyle ilişki kurarsa kurar cevabını verdi.
جنگ های بزرگ، میلیون ها کشته، میلیون ها آواره،
Türkiye'nin Avrupa'da yerini alması Avrupa Birliği'nin lehinedir. AB iftihar etmeli ve üye olması için Türkiye'ye imtiyaz vermeli.
اشغالگری ها و تجاوز هاست.
Dünya çok büyüktür. Dünya sadece Avrupa'dan ibaret değildir. Avrupa dünyanın sadece bir köşesidir.
می‌بینید که اندیشه لیبرالی موضوع حقوقی نبود،
Ahmedinejad övgüler düzdüğü Türkiye ile aralarındaki enerji ve doğalgaz anlaşmalarının da mutlaka yürürlüğe gireceğini söyledi.
برای اینکه بر اساس مقررات آژانس
İran Cumhurbaşkanı, Uluslararası Atom Enerjisi Kurumu'nun İran elindeki düşük ölçekte zenginleştirilmiş uranyumu Türkiye'ye göndersin önerisini hatırlatan bir gazetecinin bu konuda Türkiye'ye güveniyor musunuz sorusuna ise Türkiye ile aramızda büyük bir itimat var. Bütün boyutlarda ve uluslararası ilişkilerde işbirliğimiz var cevabını verdi.
Türkiye yüzünü doğuya mı dönüyor? Bu soru.